Devlet Bahçeli.
Türkiye ekonomisinde sanal korkular oluşturup pireyi deve yapan siyasi sefillerin bir defa dünyanın nereden nereye geldiğini göremedikleri, böyle bir analitik ve milli akla sahip olmadıkları ortadadır.
Siz ne düşünürsünüz bu açıklamaya?
O pire kendisi zaten, onu baştan söyleyeyim de. Ekonomik nasıl, ona göre güzel miymiş?
Abartıldığını söyledi ekonomik gidişat.
Ha.
Yani var bir şey ama çok büyütülüyor dedi. Sen ne dersin buna?
Şimdi ben derim ki ona, affedersin, bunu yayınlayacak mısın? Ha.
Tabii ki ama hakaret etmediğimiz sürece.
Hayır, yok. Şimdi o zaman gezsin burayı. Yüreği yiyorsa gezsin burayı, ekonomiyi görsün. O saraya da bir kenarda bir herhalde bir şey verdiler ona. Orada oturuyor o şimdi. Tamam mı? Ona ekonomiler onlara güzel. Cumhurbaşkanı bile etkilenmiş enflasyondan. Bugün yüzde yüz kırk.
Zam istedi. Yüzde kırk. Yüzde kırk. Evet.
Heh, bak zam ya. Bak o bile etkilenmiş.
yüz yirmi dört bin lira mı ne oldu?
Demek ki geçinemiyor adam yani sonuçta.
O da mı geçinemiyor abi?
Geçinemiyor. Yoksa niye kendi kendine zam yapsın?
Peki Bahçeli neden öyle diyor?
Konuşacağım şimdi.
Yani pireyi deve yapmak olarak değerlendiriyor. Yani gerçekten de görmüyor mu durumu, gidişatı?
Ya hocam.
Yoksa görmezden mi geliyor vatandaşın halini?
Ya Ba- Bahçeli dediğiniz adam iki lafı bir araya getirip konuşamayan adam. Heh, onun eline birileri veriyor bir şey, okuyor. Onu bile okuyamıyor zaten. Bugün ben seyrettim onu gene.
Paris'te herhalde ne bu Paris'te ne birisi bir şey diyor. Ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokta, sokya, e, sokmayı pa, Paris.
Bu şimdi ölmediğini mi iddia ediyor? Ya ölmüş ya. Zihnen ölmüş.
Ben onun konuştuklarını hiçbir şeyine hayır hiçbir şey cevap vermem. Bak ben cevap vermem ki muhalefet de cevap vermez bana göre.
Türkiye'de şu anda ekonomik gidişatla ilgili eleştirenler abartıyor mu durumu?
Yok, hiç abartmıyor. Az bile söylüyorlar. Çünkü onlar görmüyorlar ya da hiç halkı halkın seviyesine hiçbiri inmedi bugüne kadar.
Görmemezlikten mi geliyorlar yoksa?
Hala da aynı şekilde işte pazara gidiyoruz görüyorsunuz. Markete gidiyoruz görüyorsunuz. Benzinin fiyatını görüyorsunuz.
otuz lirayı geçti akaryakıt.
Geçen sene bir Haziran'da yedi nokta seksen iki idi.
Evet. Bir yılda olan bu. İşte dolar dört yılda dört liranın üstüne on yedi liraya çıktı dolar.
Bir. Evet.
Ki en düşük on biri gördü ama o da yine çıktı yani.
Şimdi bunu e- ekonominin neresini görüyor bu da iyi olduğunu söylüyor ya da abartıldığını söylüyor. Ben şimdi yedi liraki benzin otuz lira olunca ya da mazot otuz lira olunca ben bir yıldakini düşünüyorum. Bir yılda. Bir yılda bu kadar dört kat artat, arttıktan sonra ekonomiyle ilgili ne konuşabilirsin? Ne konu konuşmaya gerek yok zaten, sen abartıyorsun. Sen abartıyorsun. Yani millet harbiden çok kötü durumda. O kadar ekonomiyi küçük görüyorlar ki, o kadar küçük görüyorlar ki. Yapılan bu artışlarla yok canım yani pire. Ne piresi ya, deveyi geçtik zaten, fil oldu. Deveden büyük fil var yani. Şu anda zaten bunların bir tek sevdası koltuk. Koltuktan başka hiçbir şey düşünmüyor. Her ikisi için de aynı. Tek dertleri koltuk. Koltuğu düşünüyorlar. Koltuğu kaybetmemek için işte ne e, deve yapıyorlar, pire yapıyorlar, bir şeyler yapıyor, yapmaya çalışıyorlar. Ya bunun hiç akla, hiç mantığa şey, yıllardır ben otuz beş yıl devlete çalıştım.
Anladım, memur.
Sağlıkçıydık, emekli oldum. Ya hiç böyle bir şey olmadı. Ben özel zamanda da memurdum. Bu kadar bunları görmezlikten nasıl gelirsin? yedi liralık mazotu otuz lira yapıyorsun. Diyorsun ki pireyi deve yapıyorlar. Ne devesi ya? Yani az bile söylemiş. Yani deve değil. Fil yapsalar da az. Ya bu millet harbiden yani isyan etmiyorsa çok iyi.
Bu iktidar düzeltebilir mi bu saatten sonra?
Yok. Yok.
Öyle bir umut var mı abi?
Yok. Koltuğu seviyorlar. Koltuğu yapışmışlar.
Dertleri millet değil mi?
Ya yok yok yok, koltuğu sımsıkı yapışmışlar. Artık bu şu an Cumhurbaşkanı gittiği zaman artık benim korkum bundan sonraki şu. Savaş açacak bu, bir şeyler yapacak.
Öyle bir kaygınız mı var abi?
Bu da mutlaka. Hiç hiçbir şey yapmasa Yunanistan'a saldıracak adam.
Öyle bir endişeniz.
Ya bir şey yap, bir şey yapacak yani. Çünkü ya o kadar bu koltuk sevdalısı olur mu ya? Tamam yirmi senedir durdum, başkası gelsin.
Sen gençsin, para yok ama size de tembel, iş beğenmiyor, çalışkan değil. Hatta bugün gördüm bizim videonun altına yorum yapmış. Suriyeliler, Afganlar daha çalışkan, bizim kendi milletimiz tembel, iş beğenmiyor diye yorum yapmış biri altına. Sen ne dersin buna?
Şöyle.
Size bunu söylüyorlar.
Bize çalışma imkanı versinler. Başka hiçbir şey demiyorum. Çalışma imkanı verse bile verdiği maaşlar tutmuyor yani. Genç karşılamıyor. Herkesin bir yurt dışı hayali var.
Bu eleştirenler pireyi deve mi yapıyor? Abartıyor mu şu anda?
Evet. Onlar kölelik yapıyorlar. Uşaklık yapıyorlar.
Kime?
Anlayan anlıyor.
Söyle abi.
Anlayan anlıyor.
Yok ama şimdi bir itham var burada.
Şimdi isim kullan...
İtham ediyorsunuz.
Is, yanlış, yanlış mı peki?
Kim onlar? Söyleyin abi fikrinizi.
Herkes biliyor, söylememe gerek var mı?
Kim biliyor mesela? Ki ne biliyorsunuz? Var mı biliyor musun?
Bilmiyorum diye yalan söylüyordur burada. Bu kadar basit.
Neyi biliyor abi? Onu söyle.
Bir deva yapan kim olduğunu.
Şimdi şu soralım abi.
Hı.
Türkiye'de enflasyon ne kadar şu anda?
Yüzde yetmişlerde geldi.
TÜİK yüzde yetmiş diyor ama kimse inanmıyor, yüzde yüzün üzerinde.
Dünya, dünyada. Bütün dünyada böyle.
Dünyada yüzde yetmiş değil. Dünyada yüzde yedi maksimum Avrupa'da.
Heh.
Avrupa'nın bütün ülkeleri bizim ülkemizin enflasyonu etmiyor şu an abi. Bir.
O zaman bütün her şey yan, yalan söylüyor.
Benzin ne kadar? Soru soruyorum abi.
Herkes yalan söylüyor o zaman.
Nasıl anlamadım? Kim yalan söylüyor?
Bütün bütün Avrupa basını, dünya basını.
Hayır, onlarda da mı yüzde yetmiş enflasyon?
Hayır, enflasyon yüksek olduğunu söyleniyor.
Anlamadım. Kimde? Nerede?
Avrupa'da.
Avrupa'da yüzde yetmiş değil diyorum ben de. Yüzde yedi diyorum, yüzde dört diyorum. Bu fazla mı? Bize göre fazla mı?
Bize göre değil. Onlara göre fazla.
Bize göre? Anlamadım.
Onlara göre fazla.
Yani bizim daha fazla, öyle mi?
Yani
Tamam. Benzin, akaryakıt şu an ne kadar abi litresi?
otuz küsür lira.
otuz küsür değil mi?
Mazot.
Tamam. dört yıl önce ne kadardı dolar? Bu iktidar gelme son seçimde geldiğinde.
Ya siz iktidarı mı kötülemeye çalışıyorsunuz anlayamıyorum ki.
Abi bir soru soruyorum. Ben ortama bir, bir gerçeklik yaratmaya, onu sunmaya çalışıyorum.
Ya ben dört yıl, ben dün, dün, dünkü ortamı ben hatırlayamıyorum mesela yeni geldim ya.
İktidar buraya geldiğinde ne kaç dolar kaç liraydı?
Yani o civarlarda.
dört liraydı. Şu anda on yedi lira.
Tamam. Tamam.
Şimdi saydım rakamları.
Tamam.
Bunlardan eleştiri yapmak, pireyi deve yapmak mıdır?
Mesela otuz lira olması mazotun pireyi deve yapmak mıdır mesela?
Say. Sadece o değil ki.
Ne? Söyleyin abi.
Kişilik haklarına da saldırıda bulunuyorlar.
Kim?
Muhalefet.
Nasıl?
Her türlü.
Anlamadım.
Her türlü. Herkese.
Ben soruma cevap alamadım da siz bir ortaya bir şey sunun. Ben sunuyorum size.
Ama siz şimdi iktidarı kötülemeye çalışıyorsunuz.
Sunuyorum gerçek. Bu söylediklerim yalan mı abi?
Benim benim anladığım. Anladığım o.
Bu söylediklerim yalan mı? Bana onu söyler misin?
Do- yalan demiyorum.
Tamam, ben de diyorum ki bunlar o zaman niye kötülük olsun?
Söylediğin
Böyle bir durum var. Bununla ilgili birilerinin kim olursa olsun eleştiri yapması pireyi deve yapmak mıdır? Abartmak mıdır?
Yok, o değildir.
Tamam ama Devlet Bahçeli öyle söylüyor. Abartmak diyor.
Ya onun da görevi o. Muhalefet nasıl muhalefet yapacak? O da ona muhalefet yapacak.
Nasıl anlamadım?
Dev, Devlet Bahçeli de muhalefet partilerine muhalefet yapacak.
Yani şimdi mesela şimdi şu vatandaş kirasını ödeyemiyorsa, faturasını ödeyemiyorsa, az önce denk geldi biri ve böyle bir sıkıntı yaşıyorsa ve bundan dolayı eleştiri yapıyorsa Bahçeli de buna pireyi deve yapmak olarak görüyor.
Yani tamam, tamam.
Bu milletin halini gerçekten samimiyetle düşünmek anlamına mı geliyor peki?
Vallahi herhalde öyle düşünüyorlar. O da onun düşüncesi.
Siz ne düşünürsünüz peki buna? Millet geçinemiyorsa, millet ben kiramı ödeyemiyorum, faturamı ödeyemiyorum, akaryakıt.
Ya geçinemiyorum ya, o klişe olmuş bir laf artık Türkiye'de.
Herkes iyi durumda mı abi?
Yani bence öyle.
Herkes iyi durumda.
Bence öyle. Beterin beteri var derler.
İş de beğenmiyor değil mi abi?
Beterin beteri var derler.
İş beğeniyorlar mı? Beğenmiyorlar.
Beğenmiyorlar, çalışmıyorlar.
Anladım.
Herkes eleman arıyor, çalışmıyor.
İşte biz bu haldeyiz. Ben abi asgari ücretle çalışıyorum, iki yıllık evliyim. Ben iki yıllık geçine hala babam, babamla aynı evde yaşıyorum. Ayrı eve çıkamıyorum. dört bin iki yüz elli lira maaş alıyorum. Ev kiralarına bakıyorum iki bin lira. Doğalgaz faturası bin lira, elektrik beş yüz lira. Para nerede? Kalmadı. Ben o yüzden ayrı eve çıkamıyorum. Evlene, yani şu anki gençler nasıl evlenecek? Evlenemeyecekler. Hiçbir şey olmayacak. Ben bugün bir ev almak için en en kötü yer, en, en kötü ev bir milyon şu anda. dört bin iki yüz elli ile çalışsam bir milyonluk ben eve kaç yılda ödeyeceğim? Bir ömür boyu bir eve çalışacağım. Yani şimdi hayır değil, hayır öyle bir şey yok.
İşte bunları söylemenin hepsi pireyi deve yapmakmış Bahçeli'ye göre.
Bahçeli tabii aldığı maaş ona yetiyordur ama bizim aldığımız maaş belli. dört bin iki yüz elli lira ya bir litre mazot otuz lira dediğiniz gibi. Babamın arabası var kapıda, altı aydır binmiyor. Anahtarı evde paslanacak. Arabayı da satacak en son, onu da faturaları ödeyeceğiz. Yetişemiyoruz çünkü. Yani yettiremiyoruz. Ben o yirmi beş yaşındayım. dört bin iki yüz elli lira asgari ücret yetmiyor diye hafta sonları pazar günleri gidiyorum, düğün yemekleri yapıyorum. Aşçılık, ne bileyim çıraklık, işte komilik yapıyorum. Ekstra işlere gidiyorum yüz yüz elli lira işte bir şeyler yiyebileyim diye. Spor yapıyorum, protein alamıyorum, beslenemiyorum diye sporu da bıraktım artık. Onu da yapmayacağım. Yani artık en son sokakta şurada dileneceğim herkesten.
Anladım.
Geçinemiyoruz yani.
Anladım.
Yapamıyoruz yani.
Sen ne diyorsun abi? Bu adam mesela şey mi yani?
Çalışıyorum abi bak.
Nankör mü bu arkadaş?
Sabah dokuz, akşam yedi.
Her şeyi nankörlük mü yapıyor?
Yemin ederim bak işten çıkıyorum. Her gün bu saatte ben işten çıkıyorum. Her akşam buradayım. Yani abi ben bu maaşla geçine ben nasıl geçineceğim? iki bin lira kira. Benim evim yok.
Sen emekli misin abicim?
Benim atamdan gelen bir şey yok.
Emekliyim abi.
Ne, yani çok özel değilse ne kadar maaş alıyorsun?
Emekliyim. Ayrıca çalışıyorum. Bak hala çalışıyorum.
Emekli olarak bir de çalışıyorsun, başka birinin hakkına giriyorsun iş bulmaya çalışanlara.
Çalışıyorum. Yok, sigortam yok.
Senin suçun değil bu ama Seni niye şimdi madem emeklisin neden tek maaşınla geçem, geçinemiyorsun? Şimdi iş arayan insanlar var.
O ayrı o,
Yanlış anlama ama istemeden hakkına giriyorsun birilerinin. Ben sen isteyerek yapmıyorsun bunu belki de.
bak inanan, inanan geliyorlar, geliyorlar. Zora gelmiyor. Şu, şu anki nesil zora gelmiyor.
Abi öyle bir şey yok. Gözünü seveyim.
Öyle abi, öyle abi.
Adam on saat çalışıyorum diyor daha.
Tamam bak. Ya şuradaki herkes bak.
Ben senin için demiyorum bak.
Abi bak.
Genellikle diyorum. Bak çoğunluğu diyorum.
Asgari ücretle bu ülkede geçinmek imkansız abi ya.
O ayrı konu. Geçinemezsin ayrı konu.
İmkansız.
Zaten abi sen onun için mi ek,
Ben
Onu diyoruz işte biz de sana.
ek iş yapıyorsun emekliliğin dışında?
bak bak bak
Geçinemediğin için mi?
Yoksa senin şu anda abi otuz yıl sen bu devlete vergi
kendim emekliyim. Çalışıyorum.
Neden çalışıyorsun peki?
verdin.
Artı eşim çalışıyor. Daha iyi yaşamak için.
Hayır ama tek maaşınla geçinemiyor musun?
İki tane evladım var. Geçinmez o yetmez.
Peki ben sana bir şey soracağım.
Kimseye yetmez o.
Bir saniye abi. Biz üç
Anladım.
Ben onda haklısınız.
kardeşiz.
Abi de bunu söyledi.
Abi biz üç kardeşiz.
Haklısınız orada.
Benim babam tek başına çalışarak, biz üç kardeşiz, beş kişilik bir aileye tek başına çalışarak baktı. Bu yaşımıza bizi getirdi. O adam o dönemde bunu yaptı da bu dönemde niye bir kişi çalışarak tek başına kendine bakamıyor? Neden? Yetmiyor abi. Enflasyon yüzde üç yüz değil beş yüz abi. beş liradan mazot olmuş otuz lira. iki sene içinde ya. yüzde altı yüz ya.
Vereyim mi abi sana da?
yüzde altı yüz yani.
otuz dokuz yaşındayım, evlenemiyorum. Şu an bir düğün yapmaya kalksam beş yüz milyar.
Bak işte. Evet abi.
beş yüz milyar şu an düğün yapmaya kalksam. otuz dokuz yaşındayım.
Abi pireyi deve yapıyorsun sen şu an.
Yani işte pireyi deve yapıyoruz.
Nasıl yani?
Bahçeli öyle diyor.
Hadi hayırlı akşamlar abi.
Abi ne alaka?
Yani ekonomi abartılıyor. Ekonomik gidişat abartılıyor.
Ya şurada şurada araç trafiği yok.
O kadar da sıkıntılı değil.
İnin aşağı aşağı inin yola, ana yola.
Bahçeli böyle söylüyor.
Bir trafiği görün. Pahalılık var ya. Ben onu bunu savunmuyorum.
Bütün mesele bundan diyorsun.
Ben onu savunmuyorum. Bak kimseyi savunmuyorum.
Anladım.
Yani mazot çok pahalı, benzin çok pahalı ama arabalardan geçilmiyor.
Vatandaş tepki mi vermeli o zaman? Şimdi otuz liraya geçti.
Yani bir hata gene bizde.
Tepki vermeli mi o zaman?
Böyle herhalde yani Avrupa'da bunu yapamaz.
Gel abicim.
Hata bizde dediğim gibi. Anladın değil mi?
O zaman vatandaş tepki vermeli diyorsun.
Yani hakkını sav hakkını savunacak.
Vatandaşta da mı hata var?
Herkes savunacak.
Anladım abi. Ama hakkını savununca da ne oluyor?
Sürtük dendi Gezi Parkı'na. Gezi Parkı olaylarına sürtük deniliyor.
Hakkını savununca ne oluyor mesela?
Cezaevi abi, başka ne olacak? Yani on dokuz on sekiz yaşındaki
Ha, halka hakaret.
Ama mesela hakkını savununca ne oluyor abi bu ülkede?
gençler cezaevine
Bak ben ne diyorum sana? Benzin almayacaksın. Bir iki ay benzin alınmasın veya bir hafta benzin almasın.
Ama adam mesela arabasıyla iş yapıyorsa o ne yapacak? Öyle insanlar var, yüzlerce binlerce insan var öyle.
O ayrı konu. O, o ayrı konu. Ama diyorum bak.
Nasıl abi ekonomik gidişat?
Yapamıyor. Yok işte ekonomi zordur. Nasıl?
Bahçeli diyor ki.
Ya Bahçeli bana söyle.
Abi merhaba, nasılsın? Abi gel söyle, eleştir bizi.
Kaos yaratmanın bir anlamı yok.
Nasıl yani?
Yani e, zamanı dolmuşsa bu hükümet gidecektir. Halkın seçeceği bir hükümet tekrar gelecektir.
Anladım.
Yani biz burada bir kaos üretirsek e, siz benim dediğimi anlar mısınız?
Anladım.
Anlayamazsınız. Ben de size yani halkın arasında bir e, ekonomik sıkıntılar e, yani ne bileyim E, halkın refleksleriyle oynamak gibi bir e,
Kaos derken mesela hangi anlamda kaos? Kim oynuyor refleksleriyle?
yani bu bu oyunu hepimiz tetikliyor olabiliriz. Hepimiz bir e, oyunun bir parçasıyız. Mu
Nasıl anlamadım abi? Yani gidişatta bir sıkıntı varsa vergi ödeyen vatandaşın buna dile getirmesi suç mu?
Şimdi olay şu. Olay olay şu. Olay şu. Olay şu.
Bir şey sordum ama.
Eğer e,
Vergi ödeyen vatandaşın gidişat sıkıntılıysa, zamlar varsa vesaire, ayrıntıya girmiyorum.
ya elbette var.
Bunu dile getirmesi hakkıyla, hakkıyla bunu dile getirip eleştirmesi ya da tepki vermesi suç mu?
Hayır bunlar tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Makuldur. Hayır, suç değildir. Öyle bir şey olur mu?
Tamam.
Yani ben burada medeni bir şekilde kendimi ifade ediyorsam, size medeni gibi bana soruyorsanız bu bizim haklarımızdır.
Aynen. Aynen. Bahçeli bir açıklama yaptı. Pireyi deve yapmak yapan sefillerdir eleştirenler dedi. Ne dersin sen buna?
Bence çok yumuşak bir şey söylemiş. Terör örgütü üyesi de diyebilirdi. Teröristtir bunlar diyebilirdi. Çapulcudur diyebilirdi. Her şey diyebilirdi yani. Diyebilirler.
Bunlar denmişti zaten. Yani zillet vesaire denmiş.
Yani zaten denmiş de evet her şey deniliyor zaten. Zaten konuşunca biliyorsun ne, ne oluyor. Bir de şu mikrofonu uzatınca insanlara herkes ağlıyor, herkes bağırıyor. Ne, ne var bunda ben anlamadım yani.
Bilmiyorum, herhalde bir
<laughs> Biz mesela ben şahsen kendi çocuklarımın yüzüne bakamıyorum. Çocuklarımın geleceği yok. Okul okuyor ama niye okuyor? Bir sürü insan atanmayı bekliyor. Bir sürü insan iş bekliyor. Bir sürü üniversiteli insan orada burada sürünüyor. Onun için gerçekten yani herkes görüyor şartları, herkes durumu görüyor. Herkes durumdan memnun değil ama biz fedakar bir milletiz. Biz Türk milleti çok fedakar bir milletiz. Yani biz sadece nerede patlarız? Karnımız acıktığında, kazanda yemek kalmayınca o zaman evet yani diyor ki boş kazan, boş kazanın devirmeyeceği hiç kimse yok.
millet sabreder diyor. Ama şimdi se- senin bu söylediklerini Bahçeli abarttığınızı söylüyor.
Ben gel değildir tabii ki değildir.
Bunlar abartı mı?
Abartı olur mu? Yani şartlar ortada. Bizim yüz liramız on lira bile değil artık.
Peki Bahçeli gibi milliyetçi bir isim, M H P Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı, vatanını milletini sevdiğini söyleyen birinin bunu abartı olarak görmesi, vatandaşın gerçek derdini görmemezlikten gelmesi doğru mu?
Evet. İna, inancın olsun. İna, değil. İnancınız olsun. Gerçek milliyetçiler de artık Bahçeli'yi kale almıyorlardır. Ben o kadar düşünüyorum. Çünkü gerçek milliyetçiler halkını, milletini seven, onların refahını savunan, onların refahını büyütmek için mücadele eden insanlardır. Daha önce Bahçeli'nin Erdoğan hakkında söyledikleri var. Ondan sonra yaptıkları var. Hepimiz hep beraber yoksullaşıyoruz.
Ben bugün beş kuruş parası gezebiliyor, geziyorken o orada kafasına göre konuşuyor. Diyor ki e haydi kardeşim siz ne bu düşünme ne düşünme fırsatı bırakıyor insana ne bir şey. Sen bir şey düşünmeyeceksin. Ekonomi kötü gidecek. Aldırmayacaksın. Sırtına binecekler. Ama hiçbir şey söylemeyeceksin. Kırbacı vuracaklar ama bir şey olmayacak.
Ama abartılıyor diyor abi.
Abartılıyor mu şu an?
Abartı mı sizce?
Şu an halk herkese soralım kaç kişi memnun? Kimse memnun değil aslında.
Milleti düşünmüyor mu?
İki tane kutup görüyorum ben şu anda. Tamam mı? Bir tanesi işte AK Parti hükümet kutubu, bir de Birleşen Altı Kutup. Bunların ikisi de bana hiçbir şey vaat etmiyor. Ümit Özdağ'ın vaatlerini gördünüz mü abi? Anadolu diyor Kalesi projesiyle bütün Suriyelileri, Afganları göndereceğiz diyor. Göndersin abi. Bugün ekonomik kriz varsa olamaz abi.
Bunlar peki biraz popülist söylemler olabilir mi? Bir de böyle bir soru var.
Bugün bir ekonomik kriz varsa bugün adam başı kaç para para verdik? dört kişilik bir aile kişi başı bin iki yüz dolar beş yıldan beri mültecilere para harcadı bu ülke. Şimdi gelmiş diyor ki e, altılı muhalefet göndereceğiz diyor, orada ev yapacağız diyor. Niye ev yapıyorsun abi? Ben burada kirada oturuyorum, tamam mı?
Benim vergimle niye sen başkasına ev yapıyorsun abi? Bana yap önce evi. Haksız mıyım bu konuda? Kemal Kılıçdaroğlu çıkıyor diyor ki gönüllü olurlarsa göndereceğiz gönüllüleri. Ya gönüllü gitmek için gönüllü adam adam burada ne işi var zaten?
Sen alternatif olarak Ümit Özdağ'ın partisini destekleyebilirim diyorsun.
Ben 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 bir parti desteklemiyorum abi. Ben ha tabii seçim gelecek, seçim gelecek.
Ama sonuçta seçim gelecek yani.
Ya şunu barajı geçer mi geçmez mi? Tabii bunu da göz önünde bulundurarak. Çünkü barajı geçmediği zaman oyum tamamen çöpe gidecek. Ya bir şekilde ne yapacağımı bilmiyorum işte. Benim gibi düşünen bir sürü insan vardır burada yani. Durumdan memnun olmayan ama ne yapacağını bilmeyen.
Pireyi deve yapan sefiller olarak gördüğünü söyledi Bahçeli.
Abi hiç Bahçeli şöyle bir pazara çıkmış mı? Milliyetçileri satan bir adam. Tamam mı abi? Şöyle bir gitsin altı yüz litrelik deposunu bir doldursun. yirmi milyar.
Tır şoförüyüm dedin abi. Ne kadara dolduruyorsun deponu full?
Evet, tır şoför. Şu anda yirmi sekiz milyara doluyor.
yirmi sekiz bin liraya fulleniyor senin tırın.
Evet. Fulleniyor. Bir lastik sekiz milyar. Bir yağ değiştiriyorsun yedi milyar. Nerede ekonomi? Nerede nerede?
Bunlar abartılıyormuş Bahçeli'ye göre abi.
Ne abartması? O hiçbir şey bilmiyor. Milliyetçileri sattı o. Ben de M H P'liyim.
Abicim soralım sana.
Ben de M H P'liyim ama oyum yok. Vallahi Akşener'i destekleyeceğim.
Abicim soralım sana.